Selam millet, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Gizem Bektaş, bu da güzel kızım Ecrin Rana Bektaş. Bugün size bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Değil mi kızım? Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Burada neyimiz var anneciğim?
Peynirlerimiz var.
Peynir değil bu, yağ. Ee, iki yüz elli gram e, tereyağı ya da e, margarin alıyoruz kabımıza.
Ya.
Değil mi kızım?
Eh.
Sonra ne yapıyoruz küçük şef?
Bu.
Bu sirkemiz. iki yemek kaşığı zeytinyağı, ay, iki yemek kaşığı sıvı yağ.
Hı. Hı.
Dök bakalım. Güzelce dök, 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 dök. Döktün mü?
Döktüm.
Döküyoruz. Bunu bir güzelce önce bir birbirine yediriyoruz, eziyoruz, karıştırıyoruz. Ben direkt elimle yapacağım. Ee, oda sıcaklığında olması gerekiyor yağımızın. Beraber şekil vereceğiz, tamam mı?
Evet.
Hamurumuzu yapalım.
Hı.
Heh, senin elin temiz kalsın ki sen malzemelerimizi koyacaksın içine.
Tamam.
Akıllı kızım benim.
Bu ne yapıyor böyle? Pıtırıyor.
Evet, pıt pıt diyor değil mi?
Evet.
Güzelce karıştırıyorum.
Karıştı, karıştı, karıştı. Hep karıştı.
Evet.
Yağda da döküyoruz. Bunları döküyoruz.
Evet.
Bunları döküyoruz.
iki yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. Ekle bakalım. Dök anneciğim, kabı dök, kabı dök. Dök böyle içine. Dök, dök, dök. Evet. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuz. Dök anneciğim buraya.
Hı.
Evet. Bunları alalım. Bir paket kabartma tozumuz. Dök anneciğim. Dök kızım. Evet. Şöyle. iki yemek kaşığı üzüm sirkemiz. Evet. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Değil mi kızım?
Ah, patlıyor.
Evet, kabartma tozu ve sirkenin etkileşimi patır patır diyor değil mi?
Evet.
Nasıl yapıyor anneciğim?
Pıtır pıtır. Üf.
<laughs> Sirke. <laughs> Sirke koktu.
Şeker. Şeker koktu. Ama en azından şeker koktu.
Evet, sirke koymamız gerekiyor değil mi annem? Kıyır kıyır olması için.
Hı.
Ecrin tuzlu kurabiyeyi çok seviyor.
Evet.
Anne şimdi ne yapacağımızı biliyoruz.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
He.
Az az un ekleyeceksin bana. Güzelce karıştırdım bütün malzemelerimi. Ecrin Rana un ekleyecek şimdi yavaş yavaş bana.
Anne bir daha dökeyim mi?
Koy anneciğim. Koy koy kızım, koy kızım koy. Aferin kızıma. Koy annem koy. Yaklaşık üç su bardağı kadar un var. Klasik su bardağından. E, bakalım ne kadarını alacak hamurumuz. Koy annem.
Anne kurabiye yapsın.
Şimdi bunun hepsini dök bana.
Tamam.
Dök annem. Oh. Heh.
Hop. Hamurumuz bitti.
Evet, üç su bardağı un koyduk şu an. Bakalım hamurumuz fazlasını alacak mı?
Hmm.
Değil mi kızım?
Hmm.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Kurabiye.
Evet, seviyor musun kurabiyeyi?
Ee, seviyorum, seviyorum, seviyorum.
<laughs> Çak, oley.
Tak, tak. Ben kurabiye.
Aa, gözüne un geldi.
Ben.
Anne unlu unlu oldu değil mi?
Hmm.
<laughs> Senin yüzün de unlu unlu olmuş.
Ay.
Evet, önlüğümüz değil mi? Kalk, kalk ayağa gösterelim önlüğümüzü. Anne kız önlüğü yaptık biz böyle. Aktiviteler yapıyoruz mutfakta değil mi kızım?
Ee, hani biraz birinin sesini kır.
Otur anneciğim. Otur anneciğim. Şimdi video çekiyoruz ya, o yüzden onun sesini açmıyoruz. Evet. Güzelce yediriyorum unumu hamuruma.
Yedi, hepsini yedir ama.
Tamam annem.
Onun bu mu yapıyorsun yani? Böyle yapmıyoruz. Kurabiye yapıyoruz. Mum mu yapmıyoruz.
Evet, kurabiye yapıyoruz. Sen sevdiğin kurabiyeden yapıyoruz şimdi.
Anne bunu neden dökmüyoruz biz?
Yumurtamızın sarısını kurabiyemizin üzerine süreceğiz. O yüzden o bekliyor şu an kenarda.
He. He.
Biz şimdi hamurumuzu toparlıyoruz.
Hı.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde ele yapışmayan pürüzsüz bir kıvam elde etti.
Anne bana da ya.
Vereceğim annem, sana da vereceğim. Beraber şekil vereceğiz şimdi.
Wasabi.
Şimdi şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi yumurtaladık ve Ecrin Rana üzerine susam, çörek otu serpti. Değil mi anneciğim?
E.
He, evet.
E, evet.
Biraz daha hamurumuz kaldı. Bu pişerken onu da şekillendireceğiz. Önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırınımıza tepsimizi yollayacağız. Aç bakalım fırınımızı. Dikkat et. Geç bu tarafa. Hı. Gel. Eline dikkat et.
Şimdi kapatma zamanı.
Kapat. Evet. Elleme oraları. Ben ayarladım anneciğim.
Şimdi bitirmesini bekliyoruz.
Hadi bakalım. Yumurtaladığımız kurabiyelerimizi susamlayacak.
Ee,
Hadi gel bakalım. Şöyle. Heh, böyle anneciğim. Evet. Aferin sana. Böyle üzerlerine. Heh. Evet kızım. Hepsinin üzerine yap. Tamam mı anneciğim? Biraz da konuş benimle yahu.
ha, sen beni tak.
Ben seni çekiyorum. Sen yap. Aferin benim kızıma. Ben de sana yardım edeyim. Şimdi biraz da çörek otu serpelim. Bunun adı ne Ecrin?
Ha?
Ne bunun adı?
Mama.
Çörek otu.
Peki. Hmm.
Sevdin değil mi çörek otunu?
Hmm. Çok erken size mama yaptık. Hmm. Güzel mi sen de bunu?
Güzel miymiş annem onlar? Tamam. Yaptık anneciğim. Tamam aşkım, bitti.
Peki şimdi
Fırındakinin pişmesini bekliyor. Sonra bunu fırına koyacağız değil mi anneciğim?
tadım basamında ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beraber tadına bakarız de.
Hmm.
Bakayım bir sana, çörek otu kalmış tutuşunda. <laughs>
Hmm.
Merhaba.
Merhaba.
Bizim kurabiyelerimiz pişti. Dur anneciğim.
Ve
Şöyle. Şimdi tadım aşamasındayız. Ben Ecrin için soğuttum.
şöyle.
Bu soğuttuklarım. Ye bakalım Ecrin, nasıl, fikirlerini söyle.
Hmm.
Nasıl?
Peki.
Güzel mi?
Hmm.
Beğendin mi?
Hmm.
Ellerine sağlık kızım. Ben de bakıyorum hemen. Tadıma birazcık daha bırakabilirdik fırında altının güzelce kızarması için ama Ecrin dayanamadı. Ve biz <laughs> pişer pişmez çıkarttık. İçini çok güzel çekmiş. Şöyle. Ve kıyır kıyır gerçekten.
Kırı kırı.
Lezzeti de çok güzel.
Hmm.
Tam böyle çayın yanına süper bir lezzet. Yapması kolay. Çok kısa sürede oluyor ve çok kısa sürede pişiyor. Fırınınızın özelliklerine göre tabii pişme süresi değişir. Ben sürede tutmadım açıkçası. altı ve üzeri kızarana kadar pişmesi gerekiyor.
Hmm.
Biz şimdi meyve sularımızı alacağız. Kurabiyelerimizi alacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Sizlere de tavsiye ederiz. Gerçekten e, güzel kurabiyeler.
Sonra güzel kurabiye. Videomuzu beğenmeyi sakın
Kanal, kanalımıza abone olmayı
unutmayın. Kalmayı bandayın.
unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
E, tariflerimizin devamının gelmesi için, Ecrin Rana ile beraber böyle güzel tarifler çekebilmemiz için sizin destekleriniz çok önemli. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı, beğenilerinizi ve aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.